Oyun parkındaki özdeş trambolinler üzerinde iki farklı çocuk zıplamaktadır. Trambolin eşit ve maksimum genlikle yaptığı herhangi bir an sonrasında. Şimdi eşit ve maksimum gerilme yaptıklarında biriktirdikleri enerjiler her iki trambolinde de E kadar olsun diyelim. Buna göre hangileri kesinlikle doğrudur denilmiş. Esneklik potansiyel enerjisi doğrudan kinetik enerjiye dönüşür. Şimdi doğrudan demek yanlış çünkü burada trambolini şu şekilde düşünelim. Karşıdan baktığımızda çocuk şu şekilde tramboline tam baskı yaptığında diyelim. Bu trambolin kesiti olsun. Şimdi çocuk da şurada olsun diyelim. Ve burada maksimum bir gerilme sahip. Buradan yavaş yavaş denge konumuna gelinceye kadar bir kısım hala potansiyel enerji biriktirir içerisinde. Dolayısıyla tamamen kinetik enerjiye dönüşür diyemeyiz. Çocuklar eşit hızlarla trambolinden ayrılır. Bunlar iki farklı çocuk eşit hızla ayrılacağı kesinlikle bilemeyiz. Çünkü biz bunların kütlelerini bilmiyoruz. Herhangi bir anda çocukların mekanik enerjileri eşit midir? Trambolinin vermiş olduğu enerjinin tamamı çocuklara aktarıldığı için mekanik enerjiler eşittir diyebiliriz. Şimdi Gürbüz okuduğu bir makalede bir aracın verimini, benzinli bir aracın veriminin %30 olduğunu görüyor. Ve bu durumda verimi arttırmak için hangisini yapması gerektiği sorulmuş. Hep 50 TL yakıt alsa da verim artmaz. Her defasında arabanın deposunu doldurma da motorun verimini herhangi bir şekilde değiştirmez. Aracının kütlesini arttırmak gene motor verimini etkilemeyecektir. Hatta motor verimini düşürebilir. Düşük hızlarda klimayı açmak gene verimi arttırmaz. Fakat elektrikli bir araç kullandığı zaman elektrikli araçlardaki verim, motor verimi %97-98 civarı olduğu için verimi arttırmış olur. Edirne yanıtı doğru yanıttır. Hakan basit bir elektrik devresi kurmak için pil, iletken kablolar ve anahtarlar şekildeki gibi yerleştirilmiş. Buna göre aşağıda verilen enerji türlerinden hangisi yoktur? Bunlar içerisinde mekanik enerji herhangi bir şekilde bulunmamaktadır. İkinci el araba almak isteyen Anıl Bey aracı kontrole götürdüğünde kontrol sonucunda ekspertiz raporunda motor veriminin %84, motorun ortalama gücünün 80 kWh olduğu görmüş. Buna göre Anıl Bey'in yukarıda verilen bilgilere göre yaptığı yorumlardan hangisi yanlış olur? Daha büyük bir motor kullanmak motorun verimini etkilemez. Dolayısıyla motorun gücü artarsa verimi de artar ifadesi yanlış bir ifade olur.
Günlük yaşamda yapılan birçok eylemde iş denilirken fizikte iş kavramı çok daha farklıdır. Bir kuvvetin iş yapabilmesi için cismin hareket doğrultusuna dik olmaması gerekir. Bu durumda aşağıdakilerden hangisine iş yapılmıştır? Özür dilerim, yapılmamıştır. Burada sabit bir duvarı iten kişi duvarda herhangi bir yol aldıramayacağı için herhangi bir iş yapamaz. Doğru yanıt ne olur? 60 kilogram kütleli Halil eni 20 santim, boyu da 25 santim olan 40 basamaklı bir merdiveni 1 dakikada çıkıyor. Şimdi 40 basamaklı merdivenin yüksekliğini bulmaya çalışalım. 25 santimetre 1,4 1 bölü 4 metredir. Burada MGH'tan yapalım. 60 kilogram çarpı yerçekimi çarpı yükseklik. Her bir basamak 1 bölü 4 metre. Bundan da 40 tane varmış. Dolayısıyla toplamda kazandığı potansiyel enerji buluruz. 1 dakikada çıkmış. 1 dakikada 60 saniyeydi. O zaman şunları sadeleştirebiliriz. Burada da bunlar sadeleşirse burada 10 kalır. 10 kere 10'dan 100 watt diyebiliriz. Evet, Efe yeni aldığı drone'u test etmek için rüzgarsız bir günde açık bir alana çıkar. 400 gram drone. Burada 400 gram drone 0,4 kilogramdır. Sabit hızda 20 metre yükseğe 10 saniyede çıkıyormuş. M çarpı G çarpı H. Bu drone'un sahip olacağı potansiyel enerji. Burada 10 saniyede çıktığı ifade edilmiş. Bölü zaman. İşte bu bana gücü verecektir. O halde bunlar giderse yanıtımız da 8 watt gelir. Canberk ve Ataberk'in kütleleri eşitmiş. Bu önemli bir ifade benim için. Bunlar her ikisi de 10. kata çıkmışlar. İkisi de aynı sabit süratle hareket etmiş. Ve 10. kata çıktıklarında acaba hangileri doğrudur denilmiş. Bakalım. Canberk'in çıktığı basamak sayısı fazla olduğundan Canberk daha güçlüdür. Basamak sayısının güçle ilgisi yoktur. Ataberk daha kısa bir yolu tercih ettiğinden ortalama hızının büyüklüğü daha küçüktür. Burada yer değiştirmeler zeminden 10. kata yer değiştirme aynı olacağı için ve her ikisi de aynı zamanda hareket ettiği için hızı daha küçük olmaz. Ataberk'in yolu daha kısa olduğundan daha fazla kuvvet uygulanmıştır. Burada yolu daha kısa olduğu için daha fazla kuvvet uygulayarak hareket etmesi lazım. Çünkü yapılan iş F çarpı X. X ne kadar küçük olursa F'in de o kadar büyük olması gerekir.